Rehber Matematik'in güzel insanları. Merhaba. Fonksiyonlarla ilgili birlikte ne yaptık? Tam tamına 18 adet ders videosu paylaştık. Ve bu ders videolarını arkadaşlar MEB kazanımlarına uygun olarak hazırladık. Buna ek olarak ne yaptık? Tüm fonksiyonları tek bir derste özetledik. 19. video tek solukta fonksiyonlar adı altında bunu sizlerle paylaştık. Şimdi senin yapman gereken nedir? Tüm ders videolarını baştan sona dikkatlice izlemek. Hocam bu yeter mi? Tabii ki yetmez arkadaşlar. Sıra geldi soru çözümüne. Eline kağıdı, kalemi alıyorsun. Sınavlarda çıkması muhtemel soru tarzlarını düzenlediğim soru avcısı 1 ve 2'yi benimle birlikte çözüyorsun. Ne kaldı geriye arkadaşlar? Tabii ki MEB'in fonksiyonlarla ilgili kazanım testlerinin çözümleri. Peki onları nereden bulacağız demeyin. Hepsi bu kanalda. Arkadaşlar eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha çok video istiyorsanız abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarından bizi takip edebilir, yorum ve önerilerde bulunabilirsiniz.